Arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'ta PLS donate nasıl koyulur onu göstereceğim. Şimdi şuradaki 3 noktaya basın. <clears throat> Create'e basın. <clears throat> Ama bu tablette. Dashboard basın. Ondan sonra şuradaki benim fikrim uyumaz. Herkes de farklı isimlere göre fikrim uyumaz'da böyle yapıyoruz. O sonra şuna basıyoruz. Ondan sonra da şuna basıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şunlar. Bak şu. Nerede arkadaşlar bu? Durun. Heh, şu. Aç. A S O G A T items. Buna basın. Pieces. <clears throat> Create Pets yazıyor. Basın. Ondan sonra da burayı bilet yazdım ben. Ondan sonra da 50. Ondan sonra Create Pets diyorum. Ondan sonra beni ana sayfaya yöneltiyor. Buraya geliyorum. Şu Sales. Sales'e basıyorum. Ondan sonra buraya geliyorum. Robux'un fiyatını belirliyorum. Mesela atıyorum 110. Ve şimdi ana sayfayı dönüyorum. PLS, bu da gerçek PLS öyle. Gerçek başlanan PLS donate. <coughs> Arkadaşlar hastayım ama sizin için videoyu durmadan çekeceğim noktaya. Video çekmeyince sıkılıyorum ben video çekmeyince. Please milk. Geliyorum. 110'du değil mi bizimki bak. Geliyorum stand bulayım. Herkes standı yemiş de. Adam bırakmamışlar amına. Şu standı alayım ben. Ben yapmıştım arkadaşlar video çekmeden önce, bak geliyorsunuz ve 110 110. Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz ve bay bay.